Oruç kimlere farzdır? Kardeşlerim, oruç tutmak için bir, Müslüman olmak lazım. İki, ergenlik çağına ulaşmak lazım. Üç, akıllı olmak lazım. Dört, sağlıklı olmak lazım. Beş, yolcu olmamak lazım. Bir, Müslüman olmak lazım dedik. Yani Müslüman olmayana oruç farz değil. Müslümanız elhamdülillah, bu şart bizde var. İki, ergen olmak lazım dedik. Kızlarda hayız görme döneminde farz oluyor. Peki hayız olmadan önce kızlar oruç tutamaz mı? Tutabilir. O nafile olur. Yani on yaşında, dokuz yaşında kızlarımız, oğullarımız oruç tutamaz mı? Tutabilirler. Biz farz olmasından bahsediyoruz. Hayız olduğu vakitte erkeklerimiz ihtilam olduğu anda üzerlerine yazılıyor. Günahkar olurlar tutmazlarsa. O açıdan ergenlik şart koşuluyor. Üç, akıllı olması lazım. Yani delilere e, oruç farz değil. Dört dedik, e, sağlıklı olması lazım. Ha, benim başım ağrıyor, dişim ağrıyor. Bu manada değil. Yani senin hastalığın e, uzman bir doktor ya da doktorlar diyecek ki sende şu hastalık var, sen oruç tutamazsın. Birkaç doktor desin. E, bu şekilde doktor sana oruç tutamazsın diyorsa işte bu kişi oruç tutamaz. E, iyileştiği zaman güne gün kaza yapar. Bu kişiye oruç farz değildir. Bir de yolcu olmamak lazım dedik. Peki yolcu olan kişi oruç tutamaz mı? Ankara'ya gidiyorum, tutamaz mıyım? Tutabilirsin. Yani tutmama ruhsatı var. Tutmazsın değil. Tutabilirsin ama tutmaya da bilirsin. Ama o tutmadığını sonradan tekrardan tutacaksın.